Bu sene pandemiyle beraber daha da temkinli bir şekilde hizmet vermiş olacağız. Toplam sekiz ayrı noktada kurban satış ve kesim hizmeti e, vereceğiz. Girerken mutlaka vatandaşların maskeli olması gerekiyor. Girişte ateşleri ölçülecek vatandaşların. otuz sekiz derece e, ve üzerinde bir ateş tespit edilirse en yakın sağlık kuruluşuna vatandaş yönlendirilecek. Dezenfektanlarımız olacak farklı alanlarda.
Bu da bizim için iyi bir şey. Halk sağlığı için iyi bir şey. Sonuçta herkes ibadetini yaparken bir yandan da sağlığını korumakla mükellef.
sekiz metrekareye bir kişi düşecek şekilde hizmet verilecek. Daha fazlası içeriye alınmayacak. Satış üniteleri arasında minimum iki metre mesafe olması gerekiyor. Zaten bizim ünitelerimiz bu şekilde dizayn edilmişti.
Kurban alımlarında e, olmazsa olmazdır tokalaşma, pazarlık tokalaşması. Bu yıl göremeyeceğiz onları galiba.
Tabii bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. Buna da müsaade edilmeyecek. Kasaplar özellikle her bir hayvan için ayrı eldiven kullanacaklar. Kurbanlık hayvanlar kesildikten sonra da hijyenik kurban eti poşetlerine konulmuş bir şekilde e, vatandaşlara bunlar teslim edilecekler.
İnşallah bu pazar gibi temiz, sistemli pazarlarımız İstanbul'da artar. Her pazarımız böyle olur.